Şöyle alıyorum, biraz acımasızca ama iddialı bir şekilde şu arkadaş da klasiktir. Yeme be adam, yeme be adam. <laughs> Yenge görüyorsun değil mi eşini? Yedi, masayı yedi bitirdi ya. İlk kez yediğim için bana çok enteresan da gelecektir.
Burada yediğin her şey bir inceliği muhakkak vardır.
Hmm, sütlaç güzel ama.
Diyorum ya.
Hayda, senin sütlaç iyi.
Yani
Ya.
Selam. Bugün Yusuf abideyiz. Abi hoş geldin.
hoş bulduk.
İnan İşkembe.
Evet, aynen.
Senin tavsiyenle geldik.
Başakşehir'deyiz.
Başakşehir İnan İşkembe.
Aynen. Daha önce gelmiş olduğum bir mekandı. Beğenmiştim. Ee, sana da önerdim. Ee, burayı değerlendirmeni istedim açıkçası.
Estağfurullah. Hani öyle çok iddialı bir şey değil ama tatlı tatlı.
Ee, Genelde burada kelle paça çorbası tercih ediyorum. Onun dışında yeşillik olsun, diğer yanında gelen çiğ köftesi çok güzeldir. Bazı mekanlarda hani e, yanına veriyorlar ama kendileri doğal bir şekilde yaptığı için sadece çiğ köfte için bile açıkçası değerlendirilebilir. E, çorba çeşitleri çok. Aynı zamanda kebapta da iddialı olan bir mekan.
Çorbanın malzemesi gayet iyi duruyor.
Evet, e, hakikaten bol kepçe, bol kaşık.
Şimdi çorba bol malzeme. İkramlar güzel. Çiğ köftenin tadına baktım, keyifli.
Beğendin mi?
Keyifli, beğendim. Benim için esas mevzu ana sınav Adana.
Evet,
Çünkü Türkiye'de çok fazla yer yapıyor.
evet,
Pek çok kişi çok iyi olduğunu iddia ediyor ama tartışılır. Hani ben de Balıkesirliyim. Bizim orada et biraz böyle ince ince işlenir. Bizde de vardır bu kültür.
doğru.
Bir bakalım nasıl olacak. Bir parça normal bakayım. Bir dürümsüz sadece etin tadını almak. Şöyle bir sadece bir et aldım. Güzel. Güzel. Mesela bir iki bölüm çekmiştik dürümlere. Adana yemiştik. Onların önünde. İnan İşkembe'de mesela Adana'ya bir artı bir yazdım.
Evet, aynen.
Benim YouTube'da işte bu dokuz bölüm çektik şu ana kadar.
Hı hı,
Ee, en iyi Adana bu.
hı
Mesela Gazi Osman Paşa'da bir dürümcüye gittik. Gaziantep'liler.
hı, hı.
yirmi beş yıldır falan orada dürüm yapıyorlar.
Evet.
Mesela Adana'larını geçti direkt.
Hmm,
Burası herhalde Muş menşei değil mi?
evet.
Şu an Muş'u <laughs>
Sahibi Muşlu olduğu için e, bizim Muş kebabı da çok meşhurdur.
Adana kebabından daha iyi olduğu da söyleniyor. Özellikle gurmeler tarafından, çok iyi e, bazı isimler tarafından. E, sahibinin Muşlu olmasının da etkisiyle o lezzetin aslında buraya taşındığını söyleyebilirim.
Tabii Yusuf abi Muşlu. Ben şimdi Adana'ya bu kadar iddialı bir konuşma yapamam bir Balıkesirli olarak ama Yusuf abinin savunması normal ama benim bu YouTube sürecinde yediğim en iyisi.
Hı hı.
Keyifli. Ben tek bir şeye takılıyorum. Yani bizim ülkemizde belki bu biraz tartışılabilir bir konu ama bunun porsiyonu fena değil. Ama normalde bunlar çok küçük, çok ince geliyor.
Evet. Evet.
Ya biz de yemeği seven insanlarız. Bize bunların yetmesi biraz hani ekonomiyle birlikte büyük bir soru işareti.
Tartışmalı olabilir. Evet. Tabii nitelik de önemli. Yani kebabın kalitesi, etin kalitesi, o büyüklükle beraber bazı yan destekleyici konular da var.
Ama kebap güzel ya. Kebap sınıfı geçti. Yine güzel, keyifli. Ya uzun zaman sonra bir Adana sınıfı geçti. Abiyle zaten bir konuşacağız. Abiyi tebrik ederiz ya. Tamamız yani.
Evet.
Tabii ama bir detay abi de yanımdayken vereyim. Yani çok iddialı bir fiyatı varsa onu ayrıca ekleriz.
Evet. Daha oraya gelmedik daha, evet.
Ayrıca ekleriz. Hani ama tat olarak
Bu arada e, izleyicilerine de şunu tavsiye ederim. Bazıları da yapıyordur. E, mekanlara o mekanın hani kalitesi için gidiyoruz. Yani inan işkembe kebap konusunda iddialıysa, kebabı seviyorsak kebap için gittiğimiz mekanlardan biri oluyor.
evet.
Yani bu önemli.
Hı hı, hı.
İstanbul'da çünkü büyük şehirde her yerde her şey yenmiyor. Özellikle kebap gibi konularda biraz daha hassas davranıyoruz.
Bir Muşlu olarak noktayı koydun ya Yusuf abi.
Evet.
Çorba peki aynı kıvamda mıdır? Ben şimdi çorbayı içmedim ben.
Evet. Çorbayı da daha önce içtiklerimle aynı. Zaten koruduğu için, e, içi de bol geldiği için bol kepçe.
Hı hı hı.
E, her müşteriye de eşit. Aynı şekilde istedik çünkü.
Zaten abi de yıllardır bu işi yapanlardan. Hani bazıları var sektöre yeni giriyor, işler ters gidiyor ya da kendisi kötü niyetli oluyor.
Evet. Nasıl, evet, düşürüyorlar kaliteyi.
Öyle bir durum da yok. Uzun zamandır süregelen bir kalite var belli ki.
Evet.
Bizim için keyifli. Mesela Yusuf abi beni arada getirse uyar.
Evet.
Bana uyar artık yani.
Seve seve getiririz.
Öyle alıyorum. Biraz acımasızca ama iddialı bir şekilde şu arkadaş da klasiktir.
Bu lavaş detayı da çok önemli. Tırnaklı pide, lavaş, belli başlı ekmekler ve onların da iyi yapılması da çok önemli. Uyum çok önemli.
Şey ama lavaşta çok özel bir durum yok. Adana gibi değil benim için lavaş.
Evet, tabii, tabii.
Lavaş hani standart lavaş işlevini görüyor şu an.
Evet, aynen.
E, katık denilir yani eski Anadolu'da.
Evet, evet, evet.
Aslında şu an benim için bir katık işlevinde. Ama Adana öyle değil. Adana
Bir tık daha evet o konuda.
ya övülmesi gerekene varız zaten.
Evet.
Peki şey mi? Ee, bu keyifli diyoruz mesela. İyi bir Adana yapmak gerçekten bu kadar zor mu? Yani enteresan bir konu aslında bu.
Ee, aslında bu çok önemli. Biz tabii yiyoruz, e, yorumluyoruz ama sahipleri ve e, görüşleri de çok önemli bu konuda.
Yusuf abi seni kaldırıp benim ustayı oturtmam lazım buraya. Abi çorban bitmeden kaldırdım ama <laughs> bu Adana'nın, bu mekanın baş mimarlarından <laughs> emekçi ustayla dedik ki neden bir soru cevap yapmayalım?
<laughs>
Abi sendeyiz, anlat kendini, bu işin sırrını.
Aynen. Sen soracaksın, ben cevaplayacağım. Çünkü bütün soruların cevabı bende. <laughs> Hoş geldin öncelikle.
Abi hoş buldum, emeğine sağlık, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Yani yani
Gerçekten lezzetli Adana. Yusuf abiye şunu sordum, hemen sana çevireyim soruyu. İyi bir Adana yapmak bu kadar zor mu? Çünkü biz her zaman denk gelmiyoruz.
ya e, zordur. Sizin için zordur. Bizim için kolaydır. Çünkü bu bizim işimiz. Bizim işimiz olan her şey bizim için kolaydır. Her işin bir inceliği vardır. Bu inceliği öğrenmek için uzun yıllar bu işi yapmak zorundasın.
Evet, evet.
Bu işi çekirdekte yetişmen lazım. E, Oradan geliyor. Yani ben tek başıma değilim. Yani bu e, başarının arkasında büyük bir aile var tabii. Biz e, şu an burada üç kardeşiz. Üçümüz de aynı profesyonellikteyiz. E, yani üçümüz de aynı anda başlamış. Bilgi, birikim ve emek. Uzun süreli bir emek. Çekirdekte yetişme bir emek.
Şöyle bir durum var. Adanalar genelde küçük geliyor. İşte mesela ben yemeği seven biriyim.
Evet.
Video çekiyorum, seri yapıyorum. Yetmiyor bir porsiyon normal şartlarda. Bunu ekonomik açıdan, bir usta açısından, bir dükkan sahibi açısından anlatır mısın? Hani nedir bu işin meselesi? Ya da şöyle soralım, işin direkt şey kısmını soralım. Çok mu kâr ediyorlar yoksa kurtarmıyor mu, ekonomi çok mu kötü? Bunu bir vermiş olalım.
Ekonomi şu e, yani son e, beş on yıldan e, sonra biraz farklıdır. Yani bu e, tartışılır. E, e tabii ki yani profesyonel olursan orta yolu bulursun. O kadar da pahalı değil yani. Hani hiçbir insanın yem, e, yiyemeyeceği bir şey değil yani.
Evet.
Ne kadar şey olursa olsun o kadar da pahalı değil. Bunu orta yolunu bulabilirsin. Ama e, tabii ki yerden yere fark ediyor. Mesela semte semte fark ediyor. Bazı semtler var aynı e, aynı dükkan aynı şey e, yirmi bin lira oluyor. Bazı yerler var iki yüz bin lira oluyor. E tabii ki ona göre fiyatlandırmayı yapmak zorundasın.
Doğru. Doğru.
O sıradan başladık. Bugüne kadar devam ediyoruz.
Yusuf abi yeme artık ya. Yeme be adam, yeme be adam. <laughs> Yenge görüyorsun değil mi eşini? İzleyecek değil mi bu videoyu? Ya yedi, masayı yedi bitirdi ya.
Yesin, her şey sağlıklıdır. Burada kilo falan almazsınız yani, bundan korkmayın. Sakatat kilo aldırmaz yani.
Aa, ben kendim çok tüketmediğim için bilmiyorum da ilgilisine.
Aynen, sakatat, sakatattan rahat olun. Sakatat normal etlere benzemiyor. Sakatatı muhafaza etmek serüveni çok uzundur.
Hmm.
Sakatatı alıyorsun, yıkıyorsun, tekrar sulara koyuyorsun, tekrar dolaplara koyuyorsunuz, tekrar pişiriyorsunuz, tekrar dolaplara kuruyorsunuz, sonra servis oluyor. Yani onun ser- serüveni çok uzundur. Onu bilmedi mi yapamıyorsun bu işi.
Ciddi bir organizasyon var aslında.
Tabii ki, tabii ki.
İnan işkembede tatlılar ve ustayla tatlı yorumları.
Bunu
Evet abi.
Evet, tatlı yorumları şöyle. Bana göre benim favorim zerdedir. Özel de yapılıyor bu. Yani bunu e, güzel yaparsan çok güzel, sade bir tatlıdır, güzel bir tatlıdır. Osmanlı'da bize miras kalan en güzel değerlerde bir tanesi budur. Zerde bu safranla yapılıyor. Ağır malzemesi yok ama çok e, güzel bir tatlıdır. Böyle lokum, lokumun akrabasıdır bu da. Farklı bir şeydir. Bak, jel halindedir. Çok farklı bir şey. Ama bunu en ince e, şeyi budur.
Bir
Safranla yapılması lazım. Hatta içinde şöyle canlı gösterebilirim. Bu safrandır.
Hmm.
Orijinal safrandır bu.
Bir deneyelim, ben de merak ettim, evet.
Tabii tadına bakın, bana hak vereceksiniz. Bu çok <laughs> nadirdir, bir de sadece işkembecilerde var. Şu an burada sadece işkembecilerde bulabilirsiniz İstanbul'da.
Ha. Ben de ilk kez yiyeceğim. Bir şans verelim Yusuf abiyle.
Evet, bakın tadına. <laughs> Evet. Ee, sütlaç var. Bu sütlaçın da çok güzel. Günlük sütte yapılıyor. Yani bu da çok e, iddialı olduğumuz. Hayrabolu tatlısı, tatlısı var şöyle kaymaklı.
Ustanın favorisinden başlayalım.
<laughs> Evet. Şimdi ben ben dediğimi dedim, top sende.
Sen dedin ki iddialıyız, bu başka bir tat.
<laughs> Şimdi sırası.
Şimdi ben zaten bakalım ilk kez yediğim için bana çok enteresan da gelecektir.
Şimdi herkese beğendirmek kolay da işi ehline beğendirmek zordur.
Estağfurullah abi, usta sensin. Biz sadece böyle tatlı tatlı sayende farklı bir lezzet denemiş olacağız.
Teşekkür ederim.
Çok hafif.
Çok hafif. Evet.
Hiç şerbetliler gibi değil. Şöyle bir net bir yorum için biraz daha bakacağım.
Nelerle süslüyorsunuz tatlıyı?
Ee, kuş üzümü, e, Hindistan cevizi genel atıyor. Bir de ceviz de atıyoruz ekstra. Normalde e, orijinali sadece Hindistan ceviziyle e, kuş üzümü oluyor. Biz ekstra e, ceviz de atıyoruz üstüne.
Bir de galiba geleneksel bir tatlıydı. Osmanlı demiştin.
Kesinlikle bu o, Osmanlı'da e, bu aslında bu nereden doğmuş? Bu Osmanlı'da sünnet düğünlerinde dağıtılıyormuş.
Hmm.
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 Bu oradan gelen bir gelenektir. Bu böyle zamanla e, biraz zayıfladı ama şu an e, işkembecilerde de var. Yani bütün işkembecilerde rahatça bulabilirsiniz yani.
Net zerde miydi?
Zerde ismi. Zerde.
Zer, zerde tatlısı. Ben ilk kez yedim.
Evet.
Tatlı güzel, hafif. Kebabın daha iyi.
Teşekkür ederim.
<laughs> Bir ters köşe yapayım dedim.
<laughs> Ze- Zerde e, daha önce yemediği için sana öyle gelebilir.
Evet, evet.
Bu e, Biraz daha yesen yavaş alışırsın zaten.
Bir damak istiyor, belli bir alışkanlık istiyor.
Tabii çok ince bir damak hissi veriyor.
Bende o yok şu an.
O e, sürekli yesen bu sefer bağımlılık yapar bu sefer.
Ama şey değil, hiç rahatsız etmiyor.
Çok hafiftir.
Çok hafif. Yani gerçekten çayın, kahvenin yanına hani böyle ye ve ne yediğini hiç anlamazsın, hissetmezsin bile.
Aynen. Özellikle bu saatlerde hani gidip yatacaksınız ya, bu iyi yani, rahatsız etmez bu.
Bir bak abi istersen tadına. Hani senin mekanında <laughs>
Ben de bak, ben zaten tadını biliyorum. Ben de tadayım hatta. Yemediğim e, şeyi satmayalım.
ustaya yedirmedi olmasın sonra.
Evet.
Sen kaç yıldır yapıyorsun bunu?
Ben ortalama profesyonel olarak yirmi beş yıldır yapıyorum.
Soru gibi soru. Zerde bayağı eski hakikaten ya. Biz ben ilk kez yedim ya.
Zerre benden çok çok zaten e, yani çok çok eski. Ustalarımın ustası yapmış bunu. Öyle diyeyim.
Allah emeğinize sağlık. Yenir.
Teşekkür ederim.
Yenir. Müsaadenle ben sütlaca da bir şöyle bir
Sütlaç zaten aynen sütlaç zaten genelse bir e, tatları her yerde bulabilirsiniz.
evet.
Tabii ki e, muhakkak bunda bir ustalığı vardır yani.
E, sütlaçta ama şey biraz iddialıyız.
Evet.
Sütlaç hakimiz biraz. Zor, zor bir konu ama abinin en iddialı olduğu konu sütlaç değil.
Sütlaç ev,
O yüzden tatlı tatlı geçebiliriz sütlaca.
burada yediğin her şey bir inceliği muhakkak vardır.
Hmm.
Her yerde yemiş olabilirsin. Bu bir
Sütlaç güzel ama.
diyorum ya.
Hayda, senin sütlaç iyi.
Yani
Ya.
İnan işkembede iyiyiz şu an.
bir ha,
yedi yirmi dört açık. Saat kaç? Saat gece ikiye geliyor. Bu saatte bu kalite çok keyifli.
belki Hayrabolu tatlısı e, biraz daha düşük kalite olabilir ikisinin yanında. Burak Bey'in tadımını bekliyorum merakla.
Ona da bakalım. Ona da bakalım.
Şöyle tanecikleri de görülüyor.
Yani orta akışkan, çok böyle sulu değil.
Dökmüş bulundum ama.
Orta akışkan bir e, fırın sütlaç.
Şekeri de biraz daha normalden hafif az olabilir. Ee, bu da bir yine hafiflik katıyor.
E,
Belki kişiye göre birazcık fazla isteyenler olabilir bunu. Kişiye göre ben istemem.
evet.
Benim için böyle iyi.
Biz biraz tadını kırık yapıyoruz çünkü e, son zamanlarda bu obezite, bu hastalıklar çoğaldığı için biraz daha böyle e, dikkat ediyoruz. Yani çok fazla aşırı aşırı yağlı yemek yapmıyoruz, yapmamaya çalışıyoruz.
Duyuyor musun Yusuf abi?
Aşırı yani hayatın akışına göre bize kendimizi ona göre değerlendiriyoruz.
Abi emeğinize sağlık abi. Gayet iyi açıkladın ve lezzetli.
Eskiden biraz daha rahattık. Eskiden her şey doğaldı, her şey biraz daha rahat çalışıyorduk. Yağlı e, veya e, şekerli hiç şey yapmıyorduk. Ama son zamanlarda artık her şeye dikkat ediyoruz.
İş çok değişti. Şöyle bir göstermiş olayım. Şu şekilde baya baya tahinli. Normal müşteriye böyle vereceksin değil mi abi? Biz böyle gösterip de sonra...
Tabii ki burada burada ne görüyorsa aynısını yiyecek.
Heh.
Değişik oldum, hemen beni bulsunlar.
<laughs>
<laughs>
Arasında kaymak var sanırım yine.
Tabii ki. Kaymak özeldir, bunu söyleyeyim.
Hmm.
Kaymak isteyene bunu söyleyeyim de şimdi kaymaksız gördükleri zaman beni bulmasınlar.
Kaymak ekstra aslında.
Aynı.
Her yerde böyledir.
Aynı öyle değil.
Ben Balıkesirliyim. Kaymak bizde meşhur.
Evet.
Kaymak olayında varız. Bizim orada da tatlıcılarda kaymak her zaman ekstradır.
Şimdi bazı şeyler var, e, zorunludur ekstra.
İsteyenler yer. Bazıları istemez zaten.
Çünkü e, artık maliyetler belli. O yüzden
Bir de herkes sevmeyebilir bu arada.
aynı. Biraz da isteğe bağlı.
Masanın en zayıfı.
Hmm.
Tatlılarda. Hayrabolu.
Yani Hayrabolu e,
Şu, şunların seviyesinde değil.
şimdi e, aynı.
Güzel. Ama şu arkadaşlar, şu ikisi başka bir yerde.
Zaten bunlar temeli, e, o yüzden eskiden beri geliyor.
Kaymak nereden geliyor? Şimdi kaymağın tadını da bir...
Kaymak bizim hani e, şöyle bir iddiamız yok. Şuradan geliyor, burada biz e, klasik piyasadan alıyoruz.
Bizim kaymağımız daha iyi. Balıkesir.
Hmm.
Denk gelirse Balıkesir kaymağı alabilirsin abi. Bir Balıkesirli olarak. Daha demin Muş'un kebabını güzelledik ya.
Olabilir, neden olmasın? İlk bizim de kaymağımız var diyoruz.
Bizim de bir kaymağı güzelleyelim. Tabii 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 tabii.
Olur.
E, denersen büyük ihtimalle müşteriler de daha memnun kalır. Ke- şey için söylüyorum ama. Sadece kaymak için.
Ya en
Şöyle biraz dağıttım ama. Şöyle bir görüntü yine. Hayrabolu'da da. Ya zaten aslında bizim mutfağımızda kaymakla şerbetli tatlı işte Kemal Paşa'dır, ekmek kadayıfıdır. Daha çok türetilir. Yan yana gelir. Hatta midye baklavanın içinde de yer alır gibi. Bir klasiktir. Yeri vardır. İşte senin en başta söylediğin gibi iyi bir malzeme hani oluşumu olduğunda zaten.
aynen. Ya orta e, kim ne kadar iyi yaparsa o avantajlı olur.
Bir de sizde şey var. Şimdi mesela abinin oğlu var burada. Sen şimdi bunu oğluna aktarıyorsun ya.
Ellerine.
Bu sizin aranızda gelen bir lezzet kültürü. Bunu dışarıda bulmak da zor. Hani bu aslında çok kıymetli.
E tabii zaten zaten e, bizim biz buradaki e, gücümüzü aileden alıyoruz. Yani biz tek başımıza bir başımıza bir başarı yok aslında burada. Yani biz ailece bu işi yaptığımız için biraz daha e, adımlarımızı sağlam atabiliyoruz. Yani sadece <laughs> yani tek başına tabii ki başarı olmuyor.
İdris Koçovalı'ya selam olsun.
Arkanda ailen olacak, destekçilerin olacak. Bir başına zor olur başarı. Elbette ki.
Aile olunca yaparsın diyor abi. Kamu spotunu verdik.
Aynen öyle.
Güzel bir mesaj.
Tabii doğru, doğru bir aile Allah herkese nasip etsin. Tabii ki e, doğru bir aile büyük bir güçtür.
İnşallah.
Ailen yanında değilse sıfırsın. Yoksun.
Bu arada biz konuşurken Yusuf abi sütlacı bitirdi. <laughs> Vatana millete hayırlı olsun.
Onu avantaja çevirdi. Evet. <laughs>
Abi seni konuşurken biraz yedik, kusurumuza bakma. Emeğine sağlık, eline sağlık.
Afiyet olsun.
Tatlı kısmını böyle geçmiş olayım.
Biz bizim işimiz yapmak, siz de yiyeceksiniz.
Heh.
Biz böyle.
Siz de biraz yiyin diye geçmiş olayım diyorum.
<laughs> Evet. <laughs>
İnan işkembeye gelinir, tavsiye edilir nacizane.
Teşekkür ederim. Herkesi bekliyorum tabii.
Bizde sınıfı geçen mekanlardan oldu. İzleyenler bilir, bazı mekanları maalesef sınıfı geçecek şekilde yorumlayamadık ama İnan İşkembe'ye bu saatte...
Onlar bizi de üzüyor. Yani meslektaşlarımız ne kadar kaliteli olsa, ne kadar e, iyi övgü alırsa biz aslında hoşumuza gidiyor. Mesela bana değil, sizin komşunuz böyle güzel yapıyordu, sizin meslektaşınız böyle güzel yapıyordu, çok hoşumuza gidiyor. Çünkü meslektaşımız, biz istiyoruz ki bu gastronomi sektörü herkes iyi olsun. Yani herkes iyi olsun.
Evet.
Sadece biz iyiyiz diye bir şey ifade etmiyor.
Evet. Evet.
Yani bu bizim için bir şey değil yani.
Herkes iyi olsun.
Sen rekabette kazanıyorsun ama şu an bu da bir ayrıca mesaj yani.
<laughs> Ya, elbette ki
Sen şu an öndesin. İnan işkembede çorba çeşitleri çok.
bu İnan işkembenin özel çorbasıdır. İnan spesiyel diyoruz buna. Bu e, hem atom olarak değerlendiriyoruz. Bize özeldir. Çok müthiş bir karışık bir çorbadır bu. Bunun içinde bütün sakatatlar var içinde. Bizim yani en çok iddialı olduğumuz çorba budur. Yani bize ait, evet bize ait bir çorba.
İnan spesiyel.
Bu klasik işkembe. İnce kıyım işkembe diyoruz buna. Şöyle taneleri gördüğünüz gibi bol. Şöyle sırasıyla geçeyim. Bu kolajen deposu. Bu sadece kolajen, bu ayak paça.
Ayak paça kol.
Dana ayak paça. Evet, Beykoz paça diye değerlendiriyoruz bunu. Bu klasik tavuk suyu. Burada tavuk suyumuz da var. Sakatat içmek istemeyen misafirlerimiz. Bu şirden tuzlama. Şimdi şirden dolma var.
Hı hı.
Şirden tuzlama, e, bunu da çorbasını yapıyoruz. Bu e, büyük baş hayvanın. Şir, şirden dolma küçük baştan oluyor. Bu büyük baş hayvanın çorbası yapıyoruz biz bunu. Şirdanı. Bu da işkembe. Bunu iri kıyım olduğu zaman tuzlama diyoruz. Aslında bu da işkembe. Bu da işkembe. İri kıyım olduğu için tuzlama. Bu da zaten klasik namı değer kelle paça. Şöyle taneleri gördüğünüz gibi. Şimdi çorbaların e, en önemli noktası bol taneli olmalı. Çorbaların tanesi öne çıkarıyor çorbayı. Şimdi bunlar var. Çorbaların hepsi bunlar.
Çorba çeşitleri çok fazla. Burada olmayan bir çorba var mı şu an?
Evet. Şu an tabii ki var. Beyran var bunun içinde. E, kuzu ayak paça var. Yani bir e, birkaç çorbamız daha var.
Tamam, tamam.
Evet.
Bunlar bile yeterli ama sen diyorsun ki daha var zaten.
Tabii, tabii kesinlikle beyranı var da, e, ayak paça var, kuzu ayak paça.
Senin favorin hangisi?
Benim favorim bu. Bu benim çorbam.
İnan Spesiyel.
Evet, bu Salih Usta'nın çorbasıdır bu. Bunu içerseniz fark edeceksiniz kaliteyi. Zaten teşekkür ederim.
Abi eline sağlık.
İnsanlar bizi tercih etsin gönül rahatlığıyla. O kadar. Teşekkür ederiz herkese.
Biz de teşekkür ederiz abi.
Eyvallah.
Görüşmek üzere diyelim.